Evet, bugün Anneler Günü. Anneler Günü kutlu olsun. Anneler Günü'nde annelerle ilgili duygularımı paylaşmak istiyorum sizlerle, hem de bugünü kutlamak istiyorum. Anne deyince aklıma benim Gülümüz Aleyhisselatü Vesselam'ın annesi Amine anne geliyor. Biliyorsunuz çocuğu doğmadan kocasını kaybetti. Çok küçük yaşta çocuğunu süt anneye verdi ve onu koklayıp doyamadan rahmeti Rahman'a kavuştu. Anne deyince aklıma Hatice annemiz geliyor. Bir peygamberi peygamberliğe hazırlanmasında çok büyük emek sahibi, çok büyük çileler çekti. Servetini, varlığını, sağlığını, her şeyini o Güller Gülü Aleyhisselatü Vesselam'a feda etmiş. O kıymetli eş geliyor aklıma. Anneler Günü deyince. Anneler Günü deyince aklıma şehit anneleri geliyor. Cenazelerinde çocuklarının sırf düşmanı eli güldürmemek için dudaklarını ısırıp sabırla, metanetle davranıp dua eden, hala aziz ve büyük milletimize dua eden, bin oğlum olsa hepsi feda olsun devlete, millete diyen o büyük gönüllü, o kutlu, o fedakar, o yiğit anneler geliyor aklıma. Anneler Günü deyince aklıma ferasetli, çok çalışkan, gerçekten sadece efendim kelimesini öğretmek için bize 3-4 ay Türkçe'de bir ünlemdir. İsmin söylenince işte Halil Bey, ha gidin Adriyatik'ten Çin Seddi'ne kadar her yerde biz ismimizle çağrılınca ha diye cevap veririz. Ama babaanneciğim onu kaba bulup bize 3-4 ay uğraşıp yavrum efendim deyin, efendim deyin diye çok iyi hatırlıyorum ve ölene kadar emek veren, çalışan o yiğit babaanneciğim geliyor aklıma. Ki ben doğduğumda her sene bir kurban kesmiş, 5 yaşıma kadar, 5 yaşından sonra da 25 yaşına kadar her sene, her 5 yaşında bir kurban kesmiş. O fedakar insan geliyor aklıma. Anne deyince sabır abidesi, şefkat abidesi, rahmetli anneanneciğim geliyor aklıma. Allah rahmet eylesin. Gerçekten ferasetli, sabırlı, çok şefkatli, yokluklar içinde var eden bir kıymetli insandı. Elbette anne deyince aklıma anacığım geliyor. Biz dağdayken geceleri kalkıp aya bakıp acaba aynı anda oğlum da aya bakıyor mudur diye çıkıp gece uyanıp beni hatırlayıp aya bakan, sonra ben gittiğim pusularda dürbünle aya bakardım. Anneciğimle aynı anda aya bakarız belki diye. O özlem dolu anneciğim geliyor aklıma. Anneler Günü kutlu olsun. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerde ve tatbikatlarında da annelerin hakkını cennet annelerin ayakları altındadır diyerek teslim etmiş. Ne mutlu anne olabilen, Yiğit hanımlara, ne mutlu annelere, ne mutlu İstiklal Harbi'ne mermi taşıyan, çocuğun üzerindeki yorganı alıp merminin üstünü örtüp, çocuğu biliyorsunuz sırtında donarak şehit olmuştu o büyük analara. İnşallah milletimiz ve ümmeti Muhammed gelecekte de böyle yiğit, ferasetli analar yetiştirir, böyle analarımız olur. Unutmayın, bir milleti gerçek mürebbiyesi, gerçek terbiyecisi, gerçek eğiteni analardır. Analar sağlam olursa millet sağlam olur. Milletimiz sağlam olursa milletimizle beraber tarih bunu göstermiştir. Ümmet ayağa kalkar. Ümmet ayağa kalkarsa mazlum insanlığın yüreğine su serpilir. Yani bütün anahtar o yiğit, ferasetli annelerin elinde. Kutlu anneler, büyük anneler, bütün anneler. Anneler gününüz kutlu olsun. Allah sizlere evlat acısı göstermesin. Allah bu büyük milleti, ümmeti Muhammed'i ve bütün mazlum insanlığı sizin merhametli ellerinizde var etsin. Kalın sağlıcakla.